Arkadaşlar selamlar, ben Soner Hoca. Kaldığımız yerden devam ediyorum. 207. sorudayız artık ve güzel bir soru, önemli bir soruyla başlıyorum. Bakın yukarıdakilerden hangileri tımar sisteminin faydaları arasında yer alır? Böyle bir soru kalıbını sınavda da bekleyebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla bekleyin çünkü ikta ya da tımar dediğimiz sistem daha önce çok soru getirmiş. Bakın şöyle düşünün. Osmanlı Devleti'nde hizmetlerinin karşılığında valilere, komutanlara gelir ve rütbelerine göre kullanım hakkı bırakılan topraklara dirlik toprakları deniliyor. Ve bu dirlik ne oluyordu? Has, zeamet ve tımar olmak üzere 3'e ayrılıyordu. Peki bu neden 3'e ayrılıyordu? Arkadaşlar burada gelir ve rütbeler esas alındığı için üst düzey rütbeler ya da maaşı olan komutanlar, valiler has toprak, orta derecedeki memurlar zeamet, küçük gelirleri olanlarsa tımar toprağı alıyordu. Ve bu topraklarda ne oluyordu? Taşra'da hemen bir ekip oluşturuyorlar, üretim yapmaya başlıyorlar ve elde edilen gelirlerden önce komutanlar, valiler kendi maaşlarını, gelirlerini alıyorlar. Yanlarında çalışanların gelirleri ödeniyor ve bu bölgede ne oluyor? İnsanlar çalışmış, üretime dahil olmuş oluyor. Bölgede devlet adına asker besleniyor. Bu beslenen askerler taşrada ne yapıyor? İsyanları bastırıyor, devletin otoritesini sağlıyor. Ancak bu sistemde asla ne oluyor? Hazine gelirleri artmıyor. Çünkü burada hazinenin harcama yapacak, yani devletimizin harcama yapacak alanlara harcama yapmadığını görüyoruz. Değil mi? Aslında bu sistem devletin mesela asker yetiştirilmesi için normalde ödenek ayırması lazım ya. Ama burada hiç ödenek ayırmıyorsun. Boş topraktan elde edilen gelirlerden asker yetişmiş oluyor. Dolayısıyla burada hazine geliri artmıyor. Aksine hazinenin giderleri azaltılmış oluyor. Dolayısıyla burada dördüncü numara, yani 4 numara olmayacak. Ama istihdam yaratılır mı? Evet. Cebelü denilen askerler yetiştirilir mi devlete? Evet. Ücretsiz askerler. Devlet otoritesi bu askerlerle sağlanır mı? Evet. Cevabım ne olmalı? 1, 2 ve 3. Bu soruyu önemsedik mi? Evet arkadaşlar. Bu soruyu önemsedik. Bu soruyu ciddiye alın çünkü bu tarz sorular sınavda karşımıza gelebilir. İşlediği toprağın haksız yere terk ederek başka yerlere göç eden veya başka işlerle uğraşmaya başlayan, dolayısıyla arazisini 3 yıl boş bırakan kişilerden alınan vergiye ne adı verilir? Şimdi bu tımar topraklarında arkadaşlar komutanlar taşrada üretime başlıyor, değil mi? Ve devlete asker besleniyor. Taşrada üretim faaliyeti yürütüyorlar. Peki bu komutanlar gidip de taşrada üretim yapmazsa ne olacak? Toprak boş bırakılırsa ne olur? Devlet hemen çift bozan vergisi alır, tamam mı? Çift bozan vergisi aslında bir uyarıdır. Bu topraklar boş kalmayacak, üretim yapılacak. Çifti bozdun diye, üretimi durdurdun diye senden vergi alırlar. Eğer üretimi devam ettirmezsen bunun üzerine, o zaman da toprağı senden alırlar. Kime verirler? Başka bir hizmet göstermiş komutana. Ne kadar toprak verirler?
Gelir ve rütbesine bakarlar, ona göre büyüklükte toprak verirler. Peki o toprak onun olur mu? Hayır, toprak miridir, yani devlete aittir. Sadece kullanım hakkı bırakılır ve bir sıkıntı olduğunda da ne olur? Alınır, başka birine tahsis edilir. Burada çift bozan vergisini lütfen önemseyin. Sana şöyle de sorabilir. Osmanlı Devleti'nde üretimin devamlılığının sağlanabilmesi amacıyla alınan vergi hangisidir? Evet, çift bozan vergisi tımar topraklarında üretim devam etsin diye alınır. Anam vergisi neydi arkadaşlar? Hayvancılıkla uğraşanlardan alınan vergi. Cizye vergisi gayrimüslimlerin askerlik yapmaması karşılığında ödediği vergi. Haraç gayrimüslim olup çiftçilikle uğraşanlardan alınan vergi. Öşür Müslüman olup çiftçilikle uğraşanlardan alınan vergiydi. Şimdi bakalım. Soruda ne demiş? Gayrimüslimlerin askerlik yapmamaları karşılığında ödediği vergiye ne denilir? Ne dedik biz buna? Cizye vergisi. Şimdi de şuna bakalım. Bakın burada bir 5-6 dakika zaman kaybetmenizi isteyeceğim. Burayı bir incelemenizi isteyeceğim. Tamam mı bu sayfayı? Bakın Osmanlı'nın geçim kaynakları, Osmanlı'da önemli ekonomik politikalar, ekonomik anlamda bazı kavramlar ve önemli olan bir kısım vergiler. ÖSYM burayı önemseyebilir. 5 dakikanızı ayırmakta fayda var. Tamam mı? Burayı inceleyin. Arkadaşlar 19. yüzyılda tedavüle giren, yani kullanıma sokulan ve Osmanlı'nın ilk kağıt parası olarak bilinen paraya ne ad verilir? Osmanlı'da Sultan Abdülmecit döneminde, yani 19. yüzyılda arkadaşlar ne oluyor? Kaime ya da kaime-i mutebere denilen kağıt paralar hayatımıza giriyor. Eğer ben sana şöyle sorsam, Türk tarihinde ilk kağıt paralar, evet Uygurlar döneminde kullanılan çağdı. Ama Osmanlı'da ilk kağıt para kaime-i mutebere olarak bilinecek. Tamam, buna dikkat. Peki burada arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde bastırılan altın paralara ne ad veriliyor? Altın para dersem sultani. Peki gümüş paralar akçe. Mangır, Mecidiye, pul, Osmanlı'da bir sürü böyle para var. Madeni para ismi var. Mecidiye'de mesela Abdülmecit döneminde bastırılan madeni paraymış. KM Abdülmecit döneminde bastırılan kağıt paraymış. Peki. Osmanlı Devleti'nde uygulanan narh sistemi hangi alanda fayda sağlamaya yöneliktir? Arkadaşlar güzel bir soru. Narh sistemi ne? Fiyat aralığı belirlemek. Fiyat aralığı belirlemek. O zaman piyasadaki malların, ürünlerin fiyat aralığını, fiyat dengesini kurmak için uygulanan bir sistemse bu ekonomik anlamda, yani mali alanda kullanılan bir kavramdır. Bu tarz bir soru hiç gelmedi. Narh sistemi ile ilişkili soru geldi. Ahilik yani lonca teşkilatı ile ilgili bir soru geldi. Ama fiyat aralığının belirlenmesinin hangi alanda bir gelişme oldu, bu tarz bir şey gelmedi. Bak sen burada narh sisteminin fiyat aralığını belirleme olduğunu bileceksin ki ekonomik bir terim olduğunu anlayabilesin. Cevabımız ne oldu? D seçeneği oldu. Peki arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde ipek işleyen ve satan kişilere ne ad verilir? Kazzaz. Açıkçası bunu Milli Eğitim Bakanlığı kitabında olduğu için Şöyle karşınıza bir getirmek istedim, incelemenizi istedim. Bazı Osmanlı Devleti'nde var olan meslek grupları. Kazzazlar mesela ne yapıyormuş? İpek işleyen, ipek satan kişilere söyleniyormuş. Hallaç, yünü ve pamuğu yay ve tokmak gibi bir araçla kabartan, ditme işini yapan kişilere hallaç deniliyormuş. Nalçacı, ayakkabının altına metal pençe takan kimselere deniyormuş. Nalbant, hayvanların ayağına nal çakan kimselere verilen isimmiş. Neccar karşınıza çıkabilir. İşte marangozluk yapan kişiler. Bunun dışında kahal, arkadaşlar MEB kazanım testlerini çözeceğiniz zaman karşınıza gelecek kavramlardan biridir. Kahal, göz hekimi, doktor anlamında kullanılıyor. Bunun gibi kavramlar Milli Eğitim kitabında yer almış. O yüzden bir göz atmanızda fayda var. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'da ekonomik alanda kullanılan kavramlardan birisi değildir? Lonca, merkantalizm, fiskalizm, nar kesme, teokrasi. Arkadaşlar lonca, ahilik olarak da bilinen Osmanlı Devleti'ndeki esnaf örgütlenmesi değil mi? Anadolu Selçuklu Devleti'nde ahilik olarak biliniyordu ama Osmanlı'da bu lonca olarak biliniyor. Esnaf örgütlenmesi, bu örgütlenme güzel bir örgütlenme. Evet, bu örgütlenme esnafları bir araya getiriyor. Piyasa fiyatlarını denetliyor. Piyasadaki ürünlerin kalite kontrolünü yapan bir teşkilat. Ama loncanın ahilik teşkilatından bir farkı vardı. Hatırlarsanız loncada gayrimüslimler de üye olabiliyordu, var oluyordu. Merkantalizm nedir arkadaşlar? Avrupa'da 16. 17. yüzyıllarda yaşanan, ortaya çıkan ekonomik kriterlerin artık toprakların büyüklüğü değil de ne olarak mevcut ülkelerin ellerinde bulunan maden rezervleriyle kıyaslanması anlamına geliyor. Yani şöyle düşünün, bir devletin güçlü olduğunu nasıl anlıyorsun? Toprağın genişliğiyle. Hayır, artık o topraklarda ne kadar maden rezervi var? Evet, ona göre o devlete zengin diyorsun. Demek ki zenginliğin ölçütü artık ne olarak belirlenmiş? Maden miktarı. Biz buna ne diyoruz? Merkantalizm diyoruz. Fiskalizm, devletin ekonomik anlamda hazinesinin gelirlerinin mümkün olduğu kadar arttırılmasına, hazinenin fiskırmasına yani zenginleşmesine fiskalizm diyoruz. Nar kesme, fiyat aralığı belirleme, fiyat dengesi kurma. Teokrasi arkadaşlar ekonomik bir terim değil, dini anlamda kullanılan bir terim. Devletin din esaslı olarak yönetilmesi anlayışına biz teokrasi diyoruz. Mesela örnek, Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferiyle Memlüklere son vermesi ve halifeliği Osmanlı'ya getirmesi. Osmanlı'nın hangi özelliğini güçlendirir? Teokratik özelliği, buna da dikkat. Osmanlı Devleti'nde faaliyet gösteren Lonca Teşkilatı'nın devlete sağladığı faydalar arasında hangisi yer almaz? Kadı atamalarını yapar. Arkadaşlar Kadı atamalarını lonca teşkilatı mı yapar Allah aşkına? Kadı atamalarını ya da müderris atamalarını Osmanlı Devleti'nde kazasker yapar. Tamam mı? Sınav sorusu olmuştur. Bakın daha önceki sorularda da sordum ben size bunu. Osmanlı'da kadı ve müderris atamalarını yapan divan üyesi kazasker, lütfen unutma. Mesleklerin devamını sağlar. Evet, meslek grupları kurar, meslek gruplarının başlarına liderler koyar ve meslek gruplarının mesleki eğitimle devamlılığını sağlar. Esnaf kültürünün yozlaşmasına engel olur. Ürün kalitesini kontrolünü yapar. Üretici ve tüketicinin zarar görmesini engeller. Üreticiyi nasıl engellersin zarar görmesini? Mesela birinin piyasa fiyatlarını düşürmesine engel olursun. Birinin piyasa fiyatlarını yükseltmesine engel olursun, değil mi? Yükseltmek de sıkıntı, çok düşürmek de sıkıntı. Piyasa dengelerini kurmak lazım. Bunun için ne kesilir? Narh kesilir. Değil mi? Ahi teşkilatı ya da lonca teşkilatı narh keser. Mesela üreticiyi nasıl ayakta tutmaya çalışıyorlar? Orta sandık denilen bir sandık var ve üyeler oradan geçerken oraya para bırakıyorlar. Ve ihtiyacı olan esnaf o orta sandıktan ne yapıyor? Kredi alıyor. Sıkışıklığını giderebiliyor. Tüketiciyi nasıl kurtarırsın? Zarar görmesini engellersin. Adam bozuk bir mal satın almıştır. Onun tekrar değişmesini ya da bu bozuk malların satan üyelerin, esnafların cezalandırılmasıyla tüketici haklarını korumuş olursun. Burada cevabımıza ne dedik? A seçeneği loncanın görevi değil. Arkadaşlar lonca teşkilatında dükkan açabilme yetkisine, ruhsata ne ad veriliyor? Unutmayacaksınız. Dükkan açma belgesi, ruhsat, gedik. Diploma ise arkadaşlar mesleki eğitimden sonra verilen diplomalara ne deniliyor derse icazet dersiniz. Burada bir şey daha bilmenizi isteyeceğim. Karşımıza çok çıkacaktır. Berat. Arkadaşlar berat atama belgesi anlamına geliyor. Berat atama belgesi. Mesela kazasker, kadı ve müderris ataması yapılıyor ya, onlara berat verilir, atama belgesi. Osmanlı Devleti göçebe yaşayan Türkmenleri yerleşik hayata geçirmekte kararlı bir politika uygulamıştır. Osmanlı Devleti'nin bu düşüncesiyle aşağıdakilerden hangisini amaçladığı savunulamaz. Bakalım. Göçebelerin üzerindeki denetimin sağlanması. Arkadaşlar göçebelikle yaşıyorsan, yani hayvancılıkla uğraşıp belirli bir yerde sabit bir şekilde yaşamıyorsan, evet, devlet denetimi bunların üzerinde az olur. Mesela devlet asker toplayacağı, temin edeceği zaman göçebelerden asker temin etmek zor olur. Çünkü belirli bir bölgede yaşamıyorlar, bulunması zor. Vergiler düzenli toplanamaz. Doğru mu? Üretimin artırılması burada amaçlanan bir şey mi? Evet.
Toprak, yani şöyle düşün, hayvancılıkla uğraşan kitleleri toprağa bağlıyorsun, üretimi arttırıyorsun. Amaç üretimin arttırılması, vergilerin düzenli toplanması, asker temininin kolaylaştırılması, hayvancılığın geliştirilmesi. Olur mu ya? Zaten adamlar hayvancılık yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Toprağa bağlıyorsun. Buradaki amacın hayvancılığı geliştirmek değil, aksine üretim değerlerini, gelirlerini artırmak. Cevabımız yanlış olan sorulduğu için E seçeneği. Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerde yapılan sayımlara ne ad verilir? Arkadaşlar çok önemli bir kavram tahrir. Hatta bu tahrirler neymiş? İşte bir bölgeyi ele geçirdiğimizde o bölgede kaç tane ağaç var, ne kadar insan yaşıyor. Bunların hepsi ne yapılıyor? Sayılıyormuş ve tahrir defterine kaydediliyormuş. Tahrir kelimesini lütfen unutma. Tahrir kelimesini duyarsan, okursan aklına nişancı gelsin. Çünkü tahrir defterlerini tutan kişi de nişancıdır divan üyesi olarak. Tağşiş arkadaşlar paranın değerinin düşürülmesine denilir. Müsaadere devletin haksız kazanç elde edilen memurların mallarına el konmasına denilir. Laiha ve risale rapor anlamına gelir ve devletle ilgili hazırlanan raporlar bu şekilde ifade edilmiş. Mesela 4. Murat döneminde risaleler, 3. Selim döneminde laihalar hazırlatılmış. Bunlar da aklınızda olsun. Arkadaşlar bugün 1001 soruda tarih AYT kampını başlatacağım. Bugün videosunu da yüklemeye çalışacağım. Akşam saatlerinde muhtemelen yüklenmiş olur. Orada da soru cevap yapacağız. Tamam, bu şekilde seçenekler olmayacak. Soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Bu video işinize yaradıysa beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Akşam saatlerinde diğer videomuza görüşürüz. Kendinize iyi bakın.